Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lokanta usulü kıymalı pide tarifi vereceğim. Kıymalı pide tarifim için önce harcını hazırlamakla başlıyorum. Bir miktar kıymam var. Malzemeleri daha sonra açıklamalar kısmında detaylı bir şekilde yazacağım. Üzerine doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Yine küçük küçük doğramış olduğum biberleri ilave ediyorum. Bir kısmını Charleston biber kullandım. Bir kısmını da acı sivri biber kullandım. Çok fazla acı olmaması için hepsini ilave etmiyorum. Yine kenarda doğramış olduğum domateslerimi de ekliyorum. Domateslerin kabuğunu soydum. O şekilde doğrayıp ekledim. Rendelemiş olduğum sarımsakları ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da iç yağı ekliyorum. Kullanmanız şart değil. Sadece lezzet katması açısından kullandım. Kıymanız zaten yağlıysa kesinlikle kullanmanıza gerek yok. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Ben pul biber, kekik, çok az miktarda fesleğen, biraz tuz, biraz da karabiber kullanacağım. Siz kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bütün baharatları ekledikten sonra hamur yoğurur gibi harcımı bu şekilde yoğuruyorum. Bütün malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Kabım biraz küçük geldiği için bu aşamada zorlandım. Daha yavaş hareketlerle karıştırmaya çalışıyorum. Bir kaşık yardımıyla harcımı karıştırdım. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Harcımız dinleneceği için durdukça daha katılaşacaktır. O yüzden pidelerin üzerine rahat sürebilmek için biraz sıvı yağ ekledim. Ama siz isterseniz kıymanız yağlıysa az miktarda su ilavesi yapabilirsiniz. Bu şekilde tekrar iyice bir harmanlıyorum.
Artık tamamen karıştığını düşünüyorum. Üzerine böyle kaşıkla düzeltiyorum. Şimdi harcımı dinlendirmeye bırakıyorum. Hamurumuzun yapılışına geçiyorum. 1,5 yemek kaşığı instant maya, isterseniz yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine de 2,5 su bardağı kadar ılık su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp 5-10 dakika bekliyorum. 10 dakika sonunda tekrar mayamı karıştırıyorum. Unumu eleyerek ilave ediyorum. Toplamda 7-7,5 su bardağı kadar un kullandım. Ama ununuzu muhakkak kontrollü ekleyin. Çünkü herkesin sıvı miktarına göre un miktarı da değişecektir. Ben dediğim gibi 7-7,5 gibi un kullandım. Hamurumu güzel bir şekilde yoğuruyorum. Ben bu kısımlarını hızlı geçiyorum sıkılmamanız adına. Çok fazla un ilave etmiyorum. Zaten hem yoğurma aşamasında hem pideyi açma aşamasında muhakkak zaten un kullanıyoruz. O yüzden hamuru olabildiğince yumuşak yapmaya çalışıyorum. Çok katı yaparsanız tabii ki de o lezzet olmuyor. Şimdi unla birlikte burada biraz yoğurmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur. Unlu taraflarından dokunduğunuzda elinizde daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Ellerimi yıkadım, biraz sıvı yağ sürdüm daha da kolay hareket edebilmek açısından. Bu şekilde yoğuruyorum. Ben her seferinde aşamaları hızlı geçiyorum. Böyle dokusunu da göstereyim size. Aslında en az bir 6-7 dakika kadar yoğurdum.
Güzelce toparladım. Bu esnada ben fırınımı 50 dereceye açmıştım. 50 dereceye geldiğinde fırınımı kapattım ve orada mayalanmaya bıraktım. Bir saat hatta 1,5 saatin sonunda hamurum mayalanmıştı. Gördüğünüz gibi zaten tamamen kabın içerisi dolmuş. Önce bir havasını aldım. Masanın üzerine unumu tekrar serpiyorum ve hamurumu burada yoğurmaya ve şekil vermeye devam ediyorum.
Eğer elinize çok fazla yapışırsa yine elinize sıvı yağ alıp o şekilde daha kolay toparlayabilirsiniz hamurunuzu. Aynı zamanda hamur matının olması da bir avantaj. Çünkü hamur matında çok daha kolay oluyor hamuru yoğurmak. Şöyle unu biraz yedire yedire tekrar hamura şekil vermeye çalışıyorum. Birkaç sefer un ilavesi yaparak hamurumu toparladım. Bu kısımlar yine hızlı geçiyorum dediğim gibi. Toparlamış olduğum hamuru iki parçaya bölüyorum. Bir parçasını alıp elimde silindir şekli verip bezelere ayırıyorum. Ben normalde bu tarifle ortalama 12 ila 14 arasında beze elde ediyorum çoğu zaman. Ama dediğim gibi un miktarına göre bazen değişebiliyor. Minimum 10, maksimum 14 taneye kadar beze ayırabilirsiniz. Bu şekilde bezelerimi yuvarlıyorum ve kenarıya alıyorum. Tekrar masanın üzerine un serpiyorum. Bezelerden bir tanesini alıp önce elimle bu şekilde açtırıyorum.
Fırın tepsisine göre yerleştireceğim. Boyutunu tepsinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar hamurunuzu açarken gözünüze çok fazla inceymiş gibi gelebilir ama kesinlikle ince değil. Olması gereken karar o zaten. Bir ikincisi, hamurunuzu açtıktan sonra iç harcını kesinlikle masanın üzerinde hazırlayıp tepsiye taşımaya çalışmayın. Çünkü hamur ince olduğu için tepsiye götürene kadar muhtemelen elinizde kalabilir. O yüzden hamuru açıp önce tepsime yerleştiriyorum. Daha sonra iç harcını üzerine yerleştiriyorum. İstediğiniz miktarda harcını koyabilirsiniz. Harcını eşit bir şekilde boş olan yerlere de ekliyorum. Şimdi kenarlarını bu şekilde kıvırıyorum. Tekrar bir tane gösteriyorum. Hamurumu aldım. Elimle önce biraz açtırdım. Daha sonra merdane yardımıyla tekrar uzun bir şekilde açıyorum. Artık istediğim boyuta geldi. Yine önce hamurumu tepsime alacağım. Bu arada ben pide veya pizza yaptığım zaman tepsime hiçbir zaman için yağlı kağıt sermiyorum. Önce tepsimi yağlıyorum. Daha sonra üzerine un serpiyorum. Daha böyle taş fırın görüntüsü olması için her zaman bu şekilde pişiriyorum. Tekrar pidenin üzerine harcımı yerleştiriyorum ve diğer tüm bezeler için aynı işlemi uyguluyorum.
Pidelerimi tepsimin içerisine yerleştirdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Eğer yumurta sarısı kullanmak istemezseniz fırça yardımıyla biraz su veyahut da sıvı yağ sürebilirsiniz. Bu esnada fırınımı 230 dereceye ayarlamıştım. Alt üst ve fanlı bir şekilde fırının üst taraflarında 8 ila 10 dakika arasında pişiriyorum. Her fırın farklıdır. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmekte fayda var. Pidelerimiz pişti ve yanına inanılmaz derecede yakıştığını düşündüğüm acılı ezmeden yaptım. Bunu da ayrı bir tarif olarak ekleyeceğim. Eğer tarifimi izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.